Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Şeyho Yollarda'nın bugünkü durağı Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti Gaziantep Şubesi'nin 30 Ağustos Zafer Bayramı Amatör Radyo Çevrimi Gaziantep'te Kavaklık Parkı'nın içerisindeyiz. Bugünkü misafirimiz Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti Gaziantep Şubesi Başkanı Muzaffer Sunay'la birlikteyiz. Hoş geldiniz öncelikle tekrar.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz standımıza.
Teşekkür ederim. Öncelikle başkanım sizi tanıyabilir miyiz?
Ben ismim Muzaffer Suna. Türkiye Radyo Amatörler Cemiyeti Gaziantep Şube Başkanlıyım. Amacımız acil afet durumunda haberleşmeyi sağlayan bir derneğin yönetimindeyiz. Trac adı altında Türkiye'nin birçok ilinde kurulmuş bir cemiyet, Bakanlar Kurulu kararıyla onaylanmış bir cemiyetimiz var. Allah gerek etmesin diyoruz ama işte biliyorsunuz depremlerde, sellerde, büyük afet durumunda bizim amatör arkadaşlarımız, amatör dediğimiz amatör telsizci arkadaşlarımız haberleşmek için, daha doğrusu haberleşme sistemi tamamen çöktüğü zaman bizim amacımız o haberleşme sistemi tekrar yerine oturuncaya kadar haberleşmeye sağlamak, koordine etmek. Bizim derneğimizin amacı bu.
Peki,
Aslında bir hobi gibi başladı. Yıllardır bu 84'ten beri ben bu işin içerisindeyim. Bir yandan hobi ama vatana millete faydalı olabilecek bir hobi. Onun için bu etkinliği yapıyoruz. Bugün de 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 103. kuruluş yıldönümü biliyorsunuz. Onun için biz de Yankee Mike 8 Kilo Alfa dediğimiz kulüp koduyla birlikte Gaziantep'teki amatör arkadaşlarla birlikte burada etkinlik düzenliyoruz. Amacımız uzun mesafelerdeki diğer istasyonlarla konuşmak, yabancı istasyonlarla konuşup Türkiye ve 30 Ağustos'un anlamını ifade etmek istiyoruz. Onun için toplandık arkadaşlarla.
verdiğiniz kıymetli bilgiler için Sayın Başkanım çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bize kısaca amatör telsiz nedir veya amatör telsizci kimdir açıklayabilir misiniz?
Amatör telsizci bu işi hobi amacıyla yapan kişiye biz amatör diyoruz. Amatör burada hiçbir şey bilmeyen anlamında değil. Amatörün asıl sözlük anlamı yapılan işi para karşılığı yapmadan hobi karşılığında yapan kişilere amatör diyoruz. Profesyoneller de bu telsiz işleriyle uğraşan kişiler, para karşılığında yapan kişilere biz profesyonel diyoruz. Amatör demek işte dediğim gibi hobi işiyle uğraşıyor. Telsizlerimiz bizim röle üzerinden veya bizim simplex dediğimiz frekanslarda söylüyor. Biliyorsunuz depremlerde iletişim tamamen koptuğu zaman elimizdeki bulunan bu cihazlarla biz iletişimi sağlıyoruz. Bir röle vasıtasıyla veya işte bir kısa dalga mesafelerle birbirimizle irtibat kuruyoruz. Bunun sınırı yoktur. Herhangi bir yere bağlı değildir. İnternet gibi, telefon gibi veya telefon hattı gibi değildir. Doğal ortamlarda rahatlıkla kullanabileceğimiz sistemlerdir.
Peki başkanım, 6 Şubat 2023 depremlerinde bir rol aldınız mı? Veya ne kadar etkili yardımcı olabildiniz?
Şimdi Gaziantep Şubesi olarak biz evet depremde yaşayanlardan biriyiz. Biliyorsunuz 10 tane ilde yaşandı bu. Bizim asıl görevimiz şu. Herhangi bir şehirde deprem olduğu zaman ilk müdahale edecek şeyler o şehrin etrafındaki şubelerdir veya şehirlerdir.
Evet.
Mesela örnek veriyorum, Kahramanmaraş'ta bir deprem olmuş olsaydı, tek başına olmuş olsaydı, Maraş'ta olmuş olsaydı biz Gaziantep olarak Urfa, Adana, Adıyaman'daki diğer amatör arkadaşlarımız hemen oraya gidip sistemini kurup haberleşmenin devamını sağlamak amacıyla. Biliyorsunuz bizim Gaziantep'te de olduğu için her ne kadar hobiyle de olsa önce can diyoruz, sağlıklı iletişim olabilmesi için kendimizi güvenceye aldık, etrafımızdaki insanları güvenceye aldıktan sonra biz yapabildik Gaziantep'te. Bizim en büyük dezavantajımız buydu. Ama dernek olarak, kulüp olarak bizim çalışmalarımızda yaklaşık olarak 63 kişinin hayatını kurtardık. Ekip arkadaşlarımıza ben o konuda teşekkür ederim. Hatta Cumhurbaşkanlığı da amatör telsizciler, yani Türkiye Radyo Amatörler Cemiyeti'nin yaptığı çalışmalardan dolayı onur madalyasıyla ödüllendirdi Türkiye Radyo Amatörler Cemiyeti'ni. Biz de tabii burada çalışmalar yaptık, sahaya indik. Bazı arkadaşlarımız kendi araçlarıyla, imkanlarıyla bu işi devam ettirdiler. Gençlerimize ben bunu öneriyorum. Bir tek gençlerimize ile birçok insanlara bunu öneriyorum. Amatör telsizcilik sınavına hazırlanıp girmeleri gerekiyor. Bu telsizleri kullanabilmek için de bir belge sahibi olmak lazım. Belge sahibi olduktan sonra telsizlerimizi kullanabiliyorlar. Onun için de sınava hazırlanıp girmelerini tavsiye ederim. Herkesin amatör telsizci olmasını isterim. Çünkü en çok yaşanan olay şuydu. İletişim hattı koptuğu zaman birçok insanımız telefonla, WhatsApp'la, işte Bluetooth'la veya yakın şeylere mesaj göndermeye çalıştılar. Birçok hiç hoşumuza gitmeyen olaylar oldu. Neden? Sistem kapandı. Oradaki kişiler WhatsApp'a yüklendiği için de gönderdikleri mesaj yerine ulaşamadı. Ama ellerinde bir telsiz olmuş olsaydı mutlaka ve mutlaka acil afet frekansımız var. O frekansta mutlaka dinleyen insanlar vardır. Bu telsiz sayesinde birçok insanın hayatı da kurtulabilirdi. Ben isterim ki her evde bir amatör veya herkes bir amatör olsun. Amatörlük nedir? Bunu araştırsınlar. Telsiz nedir? Telsizle ilgili bilgiler aktarsınlar. Biz bu konuda her zaman açığız. Bize müracaat ettiklerinde veya Türkiye'nin herhangi bir yerinde Türkiye Radyo Amatörler Cemiyeti Acil Afet Şube Başkanlığı'na veya şubelere müracaat ettiğinde gerekli bilgileri verirler ve biz de elimizden geldiği kadar yetiştirmeye çalışıyoruz. Şu anda Gaziantep'te sayımız 50'ye yükseldi.
50 tane üyemiz var ama dernek üyesi bunlar. Ama bizim yetiştirdiğimiz üye sayısı herhalde 150'ye yakın olmuştur. Faydalı olmaya çalışıyoruz. İnsanlara bunu empoze etmeye çalışıyoruz. Özellikle okul düzeyinde, ilkokul, ortaokul düzeyinde de bunları daha da genişletmemiz lazım bizim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, amatör telsiz gerçekten çok kıymetli. Bütün iletişimin koptuğu, başkanımın dediği gibi Allah gerektirmesin. Umuyoruz ki sadece güzel günlerde konuşalım telsizle. Ancak ola ki acil bir durum, afet olduğu zaman ve iletişim koptuğu zaman telsizle gerçekten iletişim kopmuyor. İletişim kurmaya devam edebiliyorsunuz insanlarla. Çok teşekkürler kıymetli bilgiler için başkanım. Arkadaşlar bizler de amatör telsizcilikle ilgili bilgileri bulabileceğiniz linkleri videomuzun açıklamasına bırakacağız. Oradan takip edebilirsiniz. Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti Gaziantep Şubesi olarak 30 Ağustos Zafer Bayramı için çevrim yapıyoruz.
QRZ, QRZ, QRZ. Dinlemede olan tüm istasyonlara iyi akşamlar. Burası Yankee Mike Trac Gaziantep Şubesi. Çevrimiçi operatörü Tango Alfa 8 Mike Echo Mike. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın gururu ve coşkusunu hep birlikte yaşıyoruz. Bugün başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarının aziz şehitlerimizi ve gazilerimize rahmet ve minnetle şükranla anıyoruz. Türk milletinin Zafer Bayramı'nı kutlu olsun. Arkadaşlar lütfen önce çağrı işareti, adı soyadımız ve QTH olarak da bölgemizi belirtelim. Daha sonra ben alındı alındı dedikten sonra, kayıttan sonra lütfen diğer istasyonlarımız sırayla çevrime katılabilirler. Yankee Mike 8 Kilo Alfa adına yapılan günlük akşam çevrimimiz burada başlamıştır. Çevrime katılmak isteyen istasyonlarımız buyursunlar.
Burası Tango Alfa 8 Delta Lima. Operatör Erol Korkutan.
Tango Alfa 8 Delta Lima. Erol Bey alındı anlaşıldı. Hayırlı akşamlar.
Eskişehir'e yakın olarak aldım hocam. QTH'im Gaziantep Şahin Bey Kavaklık Parkı.